Şimdi garanti alıyorum.
Vallahi buz buz. Kar daha soğuk ya. Vallahi. Kar daha soğuk. Ama su da buz gibi yani böyle. İnanılmaz bir soğuk var. Sabah arkadaşlarla saat 4'te köyden çıktık. İşte saat 5'te yürümeye başladık. Yaklaşık bir 8 saat yollardayız. Daha bir 6-7 saatlik daha yolumuz var. Geldik işte birkaç tane göl geçtik. İşte şimdi en son Yeşil Göl'e geldik. Az önce ben girdim, yüzdüm. Su buz gibi. Ama yani insan bir girip yüzdüğü zaman suya alışıyor. Çok güzel, muhteşem bir doğa. İşte ayıyı gördük aşağıda. Dağ keçileri, şamoğalar. Bayağı zengin bir doğası var. Arkadaşlarımız da biri 66 yaşında, biri 63 yaşında. İlk kez geldiler buraya. Biraz zorlandılar ama çok memnun kaldılar.